Evet arkadaşlar, şu an parka gidiyoruz. Ellerim dolu. Videoyu zor açtım. Parkın yanında polis karakolu var. Bayağı sıkıntılı yani. Polis görse hemen cezayı keser. Gizli geldik. Böyle psikola falan yapacağım. Parkta şu an kimse yok. Harbi şu an kimse yok. Bomboş park. Keşke şu kafeyi yıkma, yıkmasalardı değil mi? Güzeldi o kafe ya. Sadece şurada dört kişi var. Başka.
Şu şey, şu çardak var ya, oraya otur, geliyorum ben.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an ben...
Gördün mü çardağı?
Tamam.
Şuna.
Şu an ben parka giriyorum. Parkta şu an ki ya iki üç kişi falan var. Ondan başka kimse yok arkadaşlar. iki üç tane kadın falan var. Bana bakıp duruyorlar ya. Bilmiyorum. Bekle. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun son sonuna gelmedik daha, ne sonuna geldik. Gece daha yeni başlıyor. Evet. Gece daha yeni başlıyor dedik. Gece daha yeni başlıyor. O şarkıyı koyarım belki. Tripod dur şurada. Evet, ee, bugünkü videonun sonuna geldik şimdilik. Görüşmek üzere. Ee, bu video, e, eğer bu tür videonun fa- fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone ol tuşuna bastıktan sonra yanındaki zil işaretine basarak videomdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.